Çok çıkmadı o yüzden biraz daha. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hepimizin Kadir Gecesi mübarek olsun. Özellikle biz Kadir Gecesi'ne gelmek istedik. Normalde öncesinde de iftar çadırları için bir takım yardımlar toplandı. Adem Bey'e de iletildi zaten. Normalde şimdi ben çok kısa bahsedeyim bizden. Beşler Grup Gaziantep'te 30 yıldır gıda sektöründe yer alıyoruz. Un ve makarna tesisimiz var. Belki duymuşsunuzdur, marketlerde belki görmüşsünüzdür hatta. Yıllarca hani biz zaten aile olarak desteklerimizi yapmaya çalışıyorduk. Eğitim bursu olsun, Ramazan kolileri olsun, bunları iletiyorduk açıkçası. Ancak geçen sene deprem yaşadıktan sonra tabii biz de hani depremin gerçekten hani zengini fakiri yok. Doğal afet, doğal felaket herkesin başına geliyor. Ve insan her durumda, her şartta zaten aynı acıyı yaşıyor, aynı sıkıntıyı yaşıyor maalesef. O süreçte biz kendi yaptığımız yardımlar dışında sağ olsun tanıdıklarımız, sevenlerimiz aileye güven olduğu için özellikle şehir dışından yapılan yardımları bizim üzerimizden yapılmasını istediler. Malum deprem bölgesinde birebir olunca bize de böyle bir vazife